Sığınak 77, Fallout evreninde sıra dışı bir deneyin gerçekleştirildiği bir Vault-Tec sığınağıdır. Bu sığınak, One Man and a Crate of Puppets adlı tanıtım çizgi romanında detaylandırılmıştır. Deney kapsamında sığınakta yalnızca bir tek kişi ve bir kutu el kuklası bulunmaktaydı. Bu kişi 23 Ekim 2077'deki Büyük Savaş sırasında sığınağa alındı ve kapılar kapatıldı. Başlangıçta bir hata olduğunu düşünen sakin, zamanla yalnızlığın etkisiyle zihinsel dengesini yitirdi. 2079 yılında el kuklalarıyla oynamaya başladı ve özellikle Vault Boy kuklasının kendisine konuştuğuna inandı. Bu süreçte kuklalarla olan etkileşimi giderek daha karmaşık ve rahatsız edici bir hal aldı. Sonunda sığınaktan kaçmayı başaran bu kişi kukla adam olarak tanındı ve Wasteland'de korku salan bir figür haline geldi. Fallout 3 oyununda Paradise Fall bölgesinde Vault 77 tulumu ve yanında Burn This Goddamn Jumpsuit adlı bir holotape bulunabilir. Bu öğeler kukla adamın varlığını ve etkisini oyunculara hatırlatmaktadır.